Bekle. Hmm, şimdi iç. İçmeden önce kontrol etmem gerekiyor. Kim bilir kim bıraktı, ne zamandır burada. İçinde bir şey olmasın. Hadi iç.
Beni sadece tanık olduğum için düşünüyorsun. Öyle değil mi?
Aklın başına geldi demek. Doğru bildin. Hı?
Efendim ben, aman.
Gel.
Bu benim bavulum.
Evet, düğün konvoyunun içindeydi. Binbaşım kıyafet lazım deyince... Efendim B S D kapanan dosyayı tekrar açmaya karar verdi. Ama bu kez size karşı açıyorlar. Yani gerçek niyetinizin ülkeyi korumak olup olmadığına dair
Anlatırken bu kadar gerilmek zorunda değilsin.
zorundayım.
Parvati bize nasıl yardım edecek? Hala en ufak bir şey anlatmadı.
Anlatacak. Onu hafife almam. Kendini biraz geç topladı ama inan bana. O bu iş için biçilmiş kaftan.
Efendim, özür dilerim ama bence onu alıp buraya getirerek yanlış yaptınız. Evinizde kalırken çok daha güvendeydi. O evde onu henüz kimse görmemişti.
Orada daha fazla kalamazdık. Çünkü evde herkes gördü onu. Hatta şu an onun nişanlım olduğunu sanıyorlar.
Ne? Ama nasıl?
Bunu Ranavat, yani babam, babam söyledi. Sonra, sonra o kadın dedi ki, benim odamda kalması, her neyse, uzun hikaye.
Ben özür dilerim. Şey, bir an önce karargaha dönmeliyiz.
दिल की धड़कन सूनी सूनी, सांसें भी अधूरी, आधा आधा मिले तो होवे कमियां सारी पूरी।